Herkese merhabalar, ben xacrover. Bugün Dawn of Man'in yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Oyunumuz hemen açılsın. Ee, en son ne yapmıştık? Nüfusumuz yirmi beşe kadar gelmişti. yirmi yedi kişilik yerimiz vardı. Buraya yeni çadırlar vesaire eklemiştik. Ee, çok güzel bir şekilde burada et, balık stoklamıştık. Bunlara devam edeceğiz. Hızı birazcık arttırayım şöyle. Ee, fırtınadan birilerini kaybetmiştik. Üzücü, fırtınadan birilerini kaybediyor olmak. Aynı zamanda bilgide de ne yaptık? Burada taş cilalamayı, kemik cilalamayı açtık yeni çağda. <clears throat> Maneviyatımızı artırıcı bir şeyler yaptık ve ok öğrendik. En önemlisi buydu. Çünkü herkese yay olursa avcılığımız çok daha kolay bir hale gelecek. Ki şöyle bakalım. Bunlar da buralarda da güzel av var. Şöyle avcılık yapabilecek olanları seçtim. Şuradan hemen bir domuz grubuna gidelim. Çok mu uzaklaştın? Güzel. Beyinsiz de. Gelin böyle. Burada tam bir şey yok burada. <clears throat> Erken çıktılar sudan. Tamam, artık salabilirim size. Şuradan da yeni çadırlar yapalım. Artık böyle mahalle şeklinde mi geçsek? Şöyle bu tarafa doğru yayılıyorum. Buraları zaten kullanamayacağız. Buralara da yayılmam lazım. Tarlalarım vesaire bu bölgeye atmayı düşünüyorum bu arada. Şöyle de kapatırız artık köyümüzü. Totem yaptık. Bilgi puanı geldi bir tane daha. Yapabileceğimiz şu anda bir şey yok. Tamam, depolarımız yeterli diye düşünüyorum. Aslında yetersiz bile kalmaya başlamış. <clears throat> Şuradan şey açmadık değil mi? Taşımacılığı kıza açsak daha iyi olacak. Kıza da ayarlayalım. Evet, ne satıyorsun? Deri satıyorsun, balık satıyorsun. Bunları istemiyorum. Sana şunu satayım. Sana bunlardan satayım. Ama senin bana verebilecek bir şeyin yok. Çakmak taşı, kazma verebiliyorsun. Bunu da istemem. Yok, vazgeçtim. Şöyle birazcık versem. Bunun karşısında bunları versen. Yine mantıklı. Tabii tahıl da verme bana, deri ver.
Az önce tahtadan mızrak. Heh. Koyalım. Taş keskiyi de koyarsak tamam. <clears throat> Burada maksat katma değer kattığımız ürünleri, ürünlerin bizde kalması, sıfır ürünleri satın almaktı. Böyle gidip şu şeyi avlayalım. Atı avlayalım. Zaten dibimize kadar geldi. Kaçırmayın onu. İki kişi kaçırmayın onu. Çok güzel. Oo, bu ne? Ha, tüccar mı bu? Tüccar. Yakınımızda hayvan var mı? Var. Burada bir eşek var. Eşek mi at mı artık? <clears throat> Gelin böyle. Şurada yine bir küçük avcılığa çıkalım biz. altmış. Burada da keçiler var. Bu keçileri de avlayacağım. Küçük bir katliam daha gerçekleştirdik burada. Güzel oldu. <clears throat> Güzel. Buradaki ağaçlar da temizlenmeye başlamış. Ağaçlarımızdan birisi bitmiş. Bir at sürüsü daha geldi. Atlar çok işimize yarayacak da şu anda maalesef kullanamıyoruz. Hiçbir işimize yaramıyorlar yani. <clears throat> O yüzden acele etmemi gerektirecek bir şey de yok açıkçası. Yine belki bir tane daha şey yapabilirim. Totem yapabilirim. Bir tane kafatası direği yapalım şöyle. Ortalık şurası köyümüzün meydanı olacak zaten. <clears throat> Yaşlılıktan bir vatandaşımız, kabilemizin üyesi öldü. Fırtına geldi. Fırtınayı sevmiyoruz. Yıldırımdan birileri, birilerini kaybettiğimizden beri sevmiyoruz yani. Burada zıpkın üretemiyoruz değil mi? Balık tutma yok.
Yeraltı madenciliği açılmış aslında gözüküyor ama çakmak taşı yok, çok güzel. Hemen çakmak taşı bulmamız lazım. Şuradan artık toplasın desek. Böyle toplayabilirsin ya. Yakın burası bize şu an. Bakayım başka toplayabileceğimiz. Ha, şurası da var. Burası bir tık daha uzak ama. Buradan alsın şimdilik. Oo. Oo, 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 oo. Çok güzel bir grup var burada. Bakalım yaklaşırlarsa avlarız. Çok uzaktaki hayvanları avlamak istemiyorum açıkçası. Çünkü şey, e, getir götür bu sefer çok efor mesafe kat ediyorlar. Hiç gerek yok. O yüzden böyle çok uzaklaşan hayvanları da avlamaya avlama karar verdiysem eğer iptal ediyorum. Çünkü o kadar mesafede yoruluyorlar, acıkıyorlar vesaire. İşler gitgide zorlaşıyor yani. Hiç gerek yok o yüzden. <clears throat> Yani benim avlanma bölgem aslında direkt olarak şu dağdan şu dağa kadar artı bir de şu bölge işte. Şöyle çevrelediğim bölge. Karşıya gelirse karşıya tabii alırım. <clears throat> Ama genel itibariyle bu hatlarda çalışacağız. Yönetime bakalım. Buradan bilgi artışımızı arttıracak ne var? Bunlara bakalım. Totem yapabiliriz birazcık daha. Hmm, rengi aslında avlasak bir tane güzel olurmuş. Bilgi puanı verecek çünkü. Nereye gittiler? Ha, yaklaşıyorlar, güzel. Yaklaşın bakalım. Bu arada H tuşuna basılı tutarak sadece avcıları seçebiliyormuşuz. Bunu da yeni öğrendim. Sizlerle de paylaşayım. Eğer bir gün oynamaya karar verirseniz sizler de bu şekilde sadece avcıları seçebiliyorsunuz. Yerine gidelim. Yakalamışken avlamak lazım tabii. Megalosaurus, Megaloceros var. Bir de buna bakacağım hemen. dört diyelim şöyle. Bundan hiç avlamış mıyız? Yok, bundan hiç avlamamışız. Bundan da avlayabiliriz. Bunlar da yakına geldiler dedim. Kaybettim galiba. Uzaklaştılar çünkü.
Böyle yeniden bir avcı grubu oluşturacağım. Bunlarla da şu Megaloceros'ları avlayacağım. <clears throat> Bilgi puanı kazanmak için şu anda av-, avlanma yapıyorum bu arada. <clears throat> Şunu avlayın, şunu hiç uzaklaştırmayın, tamam. Gelin sonra bir de bunu avlayın. Kaçıyor. Vazgeçtim, avlamayın. Hadi dağılın evinize gidin. Tüccar gelmiş, tüccara bakalım. Tahıl işleme teknolojisini getirdi. Şimdi elimdeki bütün kemikleri vereceğim bir kere. Sonrasında taş keskiyi vereceğim. Zıpkın kalsın, mızrakları vereceğim. Hmm, on tane yemek verelim şuradan. Yay, on beş on beş otuz. Birazcık elbise verebilirim. Elbiseler de beş mi ediyor? Çok fazla elbisemiz var çünkü. yirmi beş, yirmi altı olsun hadi. yirmi beş yirmi altı kişiyiz zaten. Hatta yirmi yedi olsun, garanti olsun. Kemik zıpkınım kalsın. Şu taşlardan verebilirim. Deri vereyim birazcık daha. on bir. Kuru derimiz ne kadar? Derimiz gözükmüyor. Tamam. Aldım teknolojiyi. Teknoloji çok önemli gerçekten. Hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız eğer teknoloji açmak, yani satın almak zorundasınız. Esasında at sürüsü. Hemen şöyle H'ye basılı tutarak şu avcılarımı az önce kaçırdığımız Megaloceros'a götürüyorum. Onu avlayalım. Tamam. Yakınımızda başka bir hayvan var mı? Ona da bakayım. Şu an yok gibi. Sen de zaten bunun şeyini almaya geldin. Güzel. <clears throat> Bu çakmak taşı da bitecek bu arada. O yüzden bir tane daha buraya çakmak taşı şeyi koyacağım. üç tane toplanabilir çakmak taşı bölgesi var. Bu odun toplama açılmıştı. Yani burada bölgedeki bütün odunları topladıkları için böyle olmuş. Şurayı da toplasınlar. Ups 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 ups. üç tane yetmez, daha fazla yok mu?
Hemen şunu da avlayalım. Çok güzel. Seni de avlayalım. Başlatalım. Evet, on bilgi puanımız oldu. Buradan ne açacağım ben? Kızakları açacağım tabii ki. Ee, ulaşım. Şimdi şuraya, hatta şöyle deniz kenarına mı yapsak? Su kenarına. Su kenarına yapalım. Mağara sırtlanı saldırıyor. Nereye? Ta buraya. Çok güzel. Onu kaybedeceğiz muhtemelen. Ama ben o sırtlandan intikamımı almayı bilirim. dört kişi sadece. dört kişi yeterli olur. Nerede? Sırtlanı kaybettik. Hı. Çok güzel, aldık aldık aldık. Hiç gerek kalmadı. Çok iyi. Ara domuzmuş. İşime bakayım, güzel. Aslında birazcık gelişmişiz. Geliştiğimiz için de rahat bir şekilde tek başına bile olsa alabildi. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Yaylarımız üretiliyor. Yaylar çok önemli olacak bizim için. Şuradan hemen ulaşıma geri geleyim. Ben bunu doğru yere mi yaptım? Yanlış yere yapmışım. Bunu bir parçalara ayıralım tekrar. Ben bu tarafa değil şu tarafa bakmasını istiyorum çünkü. Şöyle olmasını istiyorum. Yes. Böyle şimdilik bir beş tane yan yana yapayım. Burası böyle gar gibi olacak birazdan. Ya yerimiz var. Problem yok. Yemeğimiz, suyumuz vesaire her şeyimiz iyi. Bu ne? Yaşlı kurt mu bu? Yaşlı kurt. Yavaş yavaş bunları yapsınlar. Derimiz azaldı ama Evet. Bu çağın son şeyini de öğrenmiş olduk. Bakliyat işleme. Şimdi havan geldi. Havanı buraya koyabilirsem çok güzel olur. Bir tane daha atabilirsem çok sevineceğim. Atamadım. Şöyle bir yere atsam. Buraya, buraya da olmuyor. Tamam, şöyle atarız. Depolama için şöyle bir otluk geldi ama bunu birazcık daha bu tarafa atacağım. Öf. Yo, şimdilik burada kalsın. Şöyle arka tarafa atayım. Bu ne? E, buğday vesaire ekeceğiz. Buğday vesaire ektikten sonra bir kısmı saman olarak elimize geçecek. Bir kısmını e, çevirip yiyebileceğiz. Tüccar geldi. Hemen yeni teknoloji var mı bakıyorum. Derileri alsam şöyle. Deriler karşılığında sana bunu versem. Birazcık da tomruk versem. Taş keski de vereyim sana. Tomruklarımı geri ver. Taş keskilerimi vereyim. Tamam, ben çok okeyim bu anlaşmaya. Deriler benim için çok önemli. Kurt saldırıyor. Çok güzel. Direkt avlarsınız zaten. Teşekkürler. Başka bir kurt vesaire var mı? An yok gibi. Burada bir ayı süresi gelmiş. Kaç tane öküz var? Bu ne? Muflon. Tamam. Şu anda bir tehlike yok. Buraya bir taş toplama bölgesi yapacağım tekrar. Taş. Kaç? on beş tane daha şeyimiz var. Ee, bilgi puanına ihtiyacımız var. Kaldı dokuz. dört tane daha kızak yaparsak bu arada on tane kızağımız olacak. Bu kızaklar da zamanla bozuluyor bu arada. O yüzden acele etmemize gerek yok. Yavaş yavaş. Bunun da işi bitmiş bu arada. Bunu kaldırabiliriz. Güzel bir at grubu.
Av grubunu topladıktan sonra gerçekten alabildiğimizi almamız lazım. Yakında, köşemizde, bucağımızda olan ne varsa toplamak lazım ki güzel bir ganimet elde edelim. Hemen şurada mesela. Başka var mı? Buralarda yok gibi. Bunlar var. Bunlara gidelim. Hayvanların mekanikleri de birazcık şey, e, kaçıp ondan sonrasında bir süre duruyorlar. Sonra geri, örnek veriyorum, yavrular ailesinin yanına falan dönüyor. Böyle mekanikleri var. Aslında bu strateji izleyerek benim yaptığım gibi hani vur, bekle, yakınında tekrar toplananı vur, dön, ona dön vesaire stratejileriyle çok daha rahat hayvan avlayabilirsiniz. <clears throat> Hayvan avlamak bence oyunun en önemli olayı. Şimdi benim deriye ihtiyacım vardı. O yüzden birazcık bundan aldım. Ama kuru deriye ihtiyacım yok artık. O yüzden bunları tekrar durduracağım şimdi. Sen de dur. Kurutulmuş deriye ihtiyacım yok. Normal deri. Bu on altısını da normal deriye çevirmenizi rica edeceğim sizden. Çok güzel öküz sürüsü var burada. Burada da bir iki tane öküz var. Evet, gün sonunda da böyle gelip park ediyorlar arabalarını. Burada nehirlerimize de bakalım. Nehirlerimizde şey falan var mı? Balık falan kalmış mı? Burada mesela balık yok. Burada da azalmış. Burada da az. Şu tarafa atmış mıydık? Biz atmamıştık. Bu tarafa atmış mıydık? Ama bu tarafa atmışız. Üçü buraya bağlı. bir, iki, üç, dört mü? Evet, bu dördü de buraya bağlı. Güzel. Yaklaşık yedi nehir bölgesinden Ha, toprak da toplayalım. Biz buradan şey niye toplamıyoruz ki? Toplayabiliyor muyuz? Zaten daha çamur çıkartamıyormuşuz. Çamur çıkartma da gelecek. Onunla birlikte de e, evlerimizin upgrade'lerini yapabileceğiz. Böyle birkaç tane de ev yapmak istiyorum ben. Neden? Çünkü burada armut ağacı çıkmaya başlamış. Ne manaysa. Bunu yok edemiyor muyum ben? Neyse. Bunları da kurulardan yapıyoruz zaten, değil mi? Böyle yapayım.
Şöyle küçük karşılıklı dört beş tane ev yapmış olduk. <clears throat> on üç bilgi puanı oldu. Bir yandan da buradan saman toplamaya başladılar. Samanın bizler için önemine. Samanı hem inşaatta kullanacağız. Hani kerpiç ev mantığına geçeceğiz. Çamurla samanı birleştirip ee, şey yapacağız. Kerpiç evlere geçeceğiz bu deri evlerden ziyade. Sonrasında da e, aynı zamanda hani alacağımız şeyler vardı. Şurada göstereyim hemen. Ahırlar var. Bu ahırlarda da hayvan beslemeye başlayacağız ve samanla hayvanlarımızı besleyeceğiz. Çok güzel. Buradaki çakmak taşı alanı da bitmiş. Çakmak taşı şu an benim için önemli bir kaynak. O yüzden <clears throat> böyle bakacağım. Şurayı toplasın. Bunlar çakmak taşı değil mi? Aa, bunları toplamışız zaten. Çok güzel. Benim bir an önce çağ atlayıp derin madenciliğe geçmem lazım. Çakmak taşım da az var. Şurada var. Buraya gelsinler artık, yapacak bir şey yok. Sonra da belki şuraları atarız. Tamam. Bu bölümlük bu kadar olsun. <clears throat> Bir sonraki bölümde ha, şu tüccarı da karşılayalım, ondan sonra göndereyim. Tüccarda bakalım ne var. Yine deri var. Derileri alırım. Okları veririm. Ya da ne verelim? Çakmak taşı, balta, kemik. Şu kemikler hani e, bazı şeyler çağ geçtikten sonra değerini yitiriyor demiştim ya. Bu kemikler tam olarak öyle. Mesela mızrak da yirmi tane mızrağa ihtiyacımız yok bence ya. Hadi kemikler kalsın, mızrak gönderelim yani. Bir tane de un alayım. Hadi bir tane alayım yani. Neyse, bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm hedefimiz Cilalı Taş Devri'ne geçmek olacak. E, hayvan evcilleştirmeye başlayacağız ama onun öncesinde ne yapacağız? Yeraltı madenciliğinden madenleri açacağız ki kaynaklarımız rahat rahat ilerlesin. E, tahkimatlar en son. Bu çok önemli değil şu anda. Hani dediğim gibi şey, e, Raider'lar gelecek, haydutlar gelecek. Bizim köyümüzü yağmalamaya gelecekler. Onlara karşı koruma amaçlı bu. Ama acelesi yok. E, bu haydut öncesinde gerçekten çok çalışıp köyümüzü güzelleştireceğiz ama. Güzel bir savunma yapmamız lazım. Ondan sonra bakacağız. Dokumacılık burada hmm, elbise tezgahı vesaire gelecek. Güzel, tamam, bunları açarız. Bu şekilde devam edeceğiz. Megalitizm gelecek. Bununla birlikte şuradaki tapınma, yani yeni özel şeyleri açacağız. Menhir, taş çember, heykel gerekmiyor galiba. Yok. Heykele gerek yok. Mezarlıkta yeni yine gelecek. Dolmen gelecek. Bunları açacağız. Tatlı olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.